Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pby Kaptan. Bugün sizlerle 15 tane güç kasası açılım videosuyla karşınızdayım. Bugün 15 tane güç kasası açacağız. Eğer like'lar patlarsa bir 15 tane daha açacağım. RP hazır, kutular hazır. Bugün 15 ile başlayacağız. Öncelikle RP 6300 RP veren PBY Memur Bey'e teşekkürler ve Metin 2 serverımıza o da bir 3000 küsürlerde bir RP vermişti. Ona da teşekkürler. Kutu açılım videosunu bu sayede yapıyoruz. Öncelikle Metin 2 serverımız açılacak bugün. Bugün saat 8 gibi. Yani ben canlı yayındayken filan açılacak. Onu da aşağıda linkleri bulunacak. Kayıt olun, gelin Metin 2 oynayalım. Ben hiç oynamadım. Nasıl bir şey? Hiç bilmiyorum. Ama ben de oynayacağım. Beraber oynarız, takılırız. Ne bileyim. Baya güzel diyorlar. Baya yıllardır oynayanları varmış. Ben de ilk defa oynayacağım. Gelin beraber oynayalım. Öyle yani. Server bizim yani. Bir sorun çıkmaz. Emek server filan bütün bilgiler zaten sitelerde filan yazıyor. Açıklama kısmında linkler olacak. Oradan takip etmeyi unutmayın ve kutu opening başlasın efendim. Öncelikle sesi çok açık. Yağmacı Olaf, bu bende var. Bunu geç. Geç bunu. Ve peki. Güzelmiş. Güzel başladık. Evet. Evet, harika başladık. Dur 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 dur. Anladım. Güzelmiş. Güzel kutu opening. Dur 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 dur. Geliyor geliyor. Gel. Geldi. Tamam, sal geldi. Sal. Pulsefer'im geldi. Pulsefer geldi. Mechatrox. İyi açıyorum ha. Kanlay Kalista. Kalista hiç oynamadığımı düşünürsek ben bunu açmam. Güzel, fena değil. Ya bu güç kasaları çok iyi ya. Oğlum 15 tane açacağız, 2 tane açtık değil mi? Geriye kaç kalıyor? 7. Perfecto. İyi İngilizce diyorum ya. Beynim. Neyse, hadi yavrum. Hadi. Bıyık gücünü kullanarak. Hadi bıyık. Bıyık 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 bıyık. Peki. Peki. Bunu beleş dağıttılar kanka. Tamam. Bunu güneş için açacağım. Tamam güneş. Güneş gel. Gel güneş gel. Gel. Bu senin. For you. For you. Senin bu. Bakayım. Yağmacı eş. Bu? Miyavkay. Bak bu iyi. Bak bu iyi. Bunu sevdim. Bunu açarım. Bunu kesin açacağım. Bak bu güzel. Bunu kesin açacağım. Miyavkay'ı istediğim bir skill'di. Maokai'yi. Sal güneş. <laughs> Şimdi Börke bir Keneki için sakalımı kullanaraktan ikisini bir anda yan yana getirince bir Pulsever açılır bence. Bence açıldı yani. Şu an açılmış olması lazım Pulsever. Belki.
Berke. Anladım Berke, teşekkürler. Yardımın için teşekkür ediyorum Berke. Hadi yavrum, 10 tane daha var. Hadi yavrum bir daha. Çüpet pet pet pet. Geldi geldi, hissettim hissettim, geldi geldi. Güzel bir kostüm verecek mi acaba Riot bana? Riot verir misin artık? Teşekkürler. Abi bir şey çıkaramadım ya. Bu nasıl bir cunupluk? Öpücük. Kutsal öpücüğümü kullanma vakti geldi. Hadi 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 hadi, geldi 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 geldi. Geldi. Günahkar aşçı Morgana. Not bad, not bad. Kapalı skin galiba bu. Ve Pulsever. Kızıl çekiç Poppy mi? Hiç bilmem. Poppy'de de skinim yok, belki açar. Kod adı devresi. Aa nasıl çıktı? Aa kod adı devresi. Aa inanmıyorum. Öpücük. Öpücüğe bir şans daha vermek istiyorum arkadaşlar. Bir şans daha hak ediyor. Dediğim gibi videoya like 5000 10.000 gelirse ikinci kutu opening'i de yaparım. 15 tane daha açacağım. O yüzden like'ları bol atmayı unutmayın. Server'a da abone olun. Metin 2'de oynayalım. Onları da söyleyeyim. Hadi kutu Renekton çıktı bu arada. İyiymiş yani. Teşekkürler. Bu Gümüş şakali bu bende var. Rito bizi sevmiyor. Rito bize bakmıyor. Hadi bak bu kutu bak çok güzel açıldı. Böyle geldi gitti, geldi gitti. Geldi geldi. Tam geldi, o geldi. Bende. Yasuo. Bir de Yasuo yani. Baba yine tek attı. Baba yine tek attı. Yok ediyorum baba. Baba yok ediyor. Saver'ı da aldık. Ovala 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 ovala. Ovala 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 ovala. Ta. Yok ettim ya. Parçaladım çocukları. Karma. Abi şampiyon verme ya. Var zaten hepsi. Verme.
Bu da çirkin. Beğenmedim. Kod adı devresi. Ver ver. 20 700 milyar milyon tane. Aa, küçük parçacık kart. Bu saver'ı açtım be, oh be. Bunu ben. Aç yavrum. Aç, geldi geldi geldi. Başka ne geldik ya? Diğer üç zaten var bende. Bize ne lazım şimdi ya? Eko'ya bir skin istiyorum. Zillion'da var ya. Eko'ya bir skin istiyorum, evet. Vito duy beni. Eko'ya istiyorum. Başka şu an aklıma gelmiyor. Son 4 kasa kaldı bu arada. 4 kasadan sonra videoyu bitiririm. Hadi yavrum. Hadi Eko'ya. Eko'ya da bir tane skin. Eko'da skinim yok. Anladım. Hadi. Kartopu savaşçısı yine. Bu skin güzel. Bunu açabilirim. Bunu açabilirim bunu. Son 3 kutu. Ondan sonra işte birleştirmeyi hangimize açacağımıza karar vereceğiz. Ondan sonra like'lara abanırsanız dediğim gibi arkadaşlar, ben de kutu opening'e abanırım. Teşekkürler. Teşekkürler Türkiye. Gel. Gel buraya. Gel oğlum. Gel koçum. Gene gameplay çıktı. Düşman götüne ya. Mükemmel kutu opening'imize devam ediyoruz. Bu hangisiydi? Eko'nun kimi? Dur lan, bunu açacağım. Bak bunu açacağım ve ondan sonra Eko çıkacak bak. Var mısınız iddiaya? Hadi. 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 Eşinkini katayı da açıyorum lan. Aç lan, hepsini aç. Aç lan, aç aç. Bak bunları açtım ya şimdi. Bu iki kutu açacağız bak. Onların birinden kesin bu üçünden biri çıkacak. Her iddiasına da varım. Çıkmıyor. Çıkacak ulan. Çıkacak. Kart. Boom. Muhabir Jana. İşte bu. Bu skin'i istiyordum. Güzel. Bu güzel. Bu güzel. Bu? Aa, bu da güzel lan. Bunda Veigar'da 3 tane skinim var ama 4'te anladım. Neyse. <laughs> Bu arada çıktı değil mi kod adları? Geldim kod adları. Gönderdim de bu arada. Muhabir çıktı ama ya. Ona da bence ona da şey yapmamak lazım şimdi. Ve son kutu. Bakmıyorum. Açayım mı? Aa, ne kadar da mükemmel bir skin. O bu. Oğlum çok iyi lan.
Oh my god. Abi. Ya. Tamam lan, şunu da açacağım hadi. Hadi bunu da açayım. Hadi 16 olsun. 16 tane başlığa da yazarım zaten. 16 kutu açacağım. <laughs> Neyse. Abi 15 yazacağım ya. 16 yazdım. 15. Al. 16.yı açtım. Bundan da baş çıktı tabii ki. Abi son kutuyu. Hack var ya. Hack'i kapatmadım ya. Hep ondan ya. Keşke hack'i kapatsaymışım. Ayıp oldu. Şimdi. Bakın şimdi. Şu Sona'yı ayrıştır. Oğlum Pulsever yapacağız. Bu kaç istiyordu? 2000 kaç? Oh my god. 2950 ne ya? Ya bu Yamacı işte çok ya böyle sağlam skinler. Bunlar 520'lik ya. 520'lik skinler iş yapmıyor ki. Şunu ayrıştıralım. Bir tane. Kanlayı ayrıştır. Abi Pulsever'ı açmam lazım ya. Fiora'yı da ayrıştır. Müdürem var benim. Açmam zaten bunu. Bu kaçtıksın sen? 975. Bunu da ayrıştır. Gümüş diş bu zaten olması lazım. Ayrıştır. Şunlar kaç? 720. Aa 975'miş bu. Zaten bu da mevcut. Bunu da ayrıştır. Bu sefer parası çıktı mı? Bir tane daha ayrıştıracağız. Hangisini ayrıştıralım? Popi Popi, Popicilo, Bengami Bengami. Ne yapsak? Abi benim de açacağım çok skin var aslında ya. Neyse seni de ayrıştıralım. Zaten bir şey ettiğin yok. Şu an tam Pulsever. Geliyor. Geliyor. Üçü de var artık be. Berke'ye de burada selam olsun. Pulsefire. Yok ettim ya. Yok ettim acı. Acı yok ettim yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi İblis V'yi istiyorum. Syndra'yı da istiyorum. Muhabir Cana'yı da istiyorum. Bakayım hepsini istiyorum galiba. Ya aslında bir kutu opening... Miyavka'yı da istiyorum. Abi ayrıştır. 750'liklerin hepsini ayrıştırayım. Bunu da ayrıştır. Ne oluyor lan? Oyun bozuldu. Biraz Jarvan'da da var zaten skin. Oğlum bir şeyler oluyor lan oyuna. Kırdım galiba, dur. Şimdi ilk hangisini açsam onu düşündüm şimdi. Sen kaç istiyorsun mesela? 1520. İblis V. Aslında İblis V'yi de istiyordum ya. Aa aslında Mecha Aatrox'a da gerek yok ya. Ben bunu zaten oynamıyorum. Bunu da ayrıştır. Abi ya. Şimdi.
Önce bir Syndra ile başlayalım mı ya? Ver hadi Syndra'yı ver hadi. Syndra'yı ver. Ver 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 ver. Güzel. Syndra'yı köşeye koyduk. Şimdi şu üçünü açacağım zaten. Kaç istiyor? Ya şu muhabir Cana'yla Miyavka'yı bırakayım. Köşede dursun. Ya da muhabir Cana'yı mı açsam önce ya? Cana oynarım ben yayında şimdi. Video oynarım. Bilemedim, bak bak bak. Noel Bebe Veigar'a gerek yok. Zaten Veigar'da çok skinim var. Ya ben bir de şey yapasım vardı ya. Bu mevcut zaten. Abi muhabir Cana'yı gömüyorum ben ya. Bu dursun. Poppy de oynamıyorum ben. Bunu da ayrıştır. Bu kaç istiyor? Abi ver şu Kog'Maw'u da. Muhabir Cana'yı açalım. Ver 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 ver. Muhabir Cana'm var. Muhabir Cana'm var. Oğlum kutu açma videosu baya karlı çıktık ha. Şimdi şu ikisini bırakacağız. Şunları hadi birleştireyim sizin için. For you. O kadar beklediniz. Son üçünü birleştireyim. Şunları da diğer videoda şey yaparız. Açılışını yaparız. Hadi yavrum. Hadi. Peki. Siz ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Kocaman kocaman ayrıştıracağım. Ne kadar da şampiyon seven bir captain. Allah Allah, neden ayrıştırıyor ki acaba? Galiba bütün campleri açık. Bak sen şu Allah'ın işine. Allah Allah ya. Oğlum kaç özüm var şuna bak. Sırada bekleyen bir sürü camp var zaten. Onları level atlattıracağız. Onlara gidiyor ya. İyi oluyor bari. Öyle bunu çıkarmaları bari iyi oldu yani. Neyse. Şunları da ayrıştırdıktan sonra o zaman baba kaçar. Dediğim gibi arkadaşlar, aşağıda Metin 2 serverlarımızın linki bulunuyor. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha çok kutu açılım videosu gelmesini istiyorsanız like tuşunu kırmayı unutmayınız lütfen. Serverımıza gelin. Metin 2 oynayalım. Ben de oynayacağım. Yayından sonra filan da oynayacağım. Çok merak ediyorum. Nasıl bir şey olduğunu cidden çok merak ediyorum. Ve ben bu yüzden bu işe giriştim. Gelin beraber oynayalım. Zaten server dediğim gibi pby Metin 2 yani. Bizim yani. Dükkan bizim. Gelin onu oynayalım. Dediğim gibi bu videoda like 5000 10.000'e varırsa ikinci videoda gelecek. 2-3 gün sonra atarım onu da. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, Twitter'da, Instagram'da şeyde vıttır vıttır vıt takip etmeyi unutmayın. Masraflı işler şimdi bunlar yani. En azından bunları yaparsanız yani alışveriş olur, anlatabiliyor muyum? <laughs> Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.